Ay yavrum ay. Karşı tarafta tıkalı. Hafta başı ya bugün arkadaşlar. Pazartesi. Gerçi saat de hani iş saati mis saati değil. Saat 10.30 oldu neredeyse. Ama bu adamlar böyle yollardalar, ne bileyim ya, baksana ya, yol ta nereden tıkalı ya, karşı taraf öbür taraf. Yani İstanbul trafiğini aratmıyor. Ama burası zaten Atakum arkadaşlar, şehir içi, şehir merkezi. Senelerdir böyledir. Yalnız yukarıda raylı sistemin yanından da bir yol açıldığı için, evet, kırmızının üstündeki karı görüyorsunuz arkadaşlar. Önümdeki beyazlarda da var ama kırmızıda daha net belli oluyor. Kar yağışı kendini bayağı bir gösteriyor yani. Bu saate göre kadar aramadıklarına göre anlaşılıyor ki bugün dediğim gibi araba geç kalacak diye başka araba buldular. Biz de yarın başka yere kaçarız. Yapacak bir şey yok. Saat 10.30'da oradayım dedim ben yani. Yarım saatte de kasa yüklense 11. Daha zaman saat 2'de, 1'de 2'de yükleme yapmaya başlıyorsun. Arabayı çağırıp akşam saat 5'te yüklemeye başlıyorsun. Herkes işine geldiği gibi davranıyor. Geçen gün beni çağırdı. Akşam saat 6'da yüklemeye başladılar arabayı. Akşam saat 6'da. Biz o zaman bizi niye 6'ya kadar beklettin demiyoruz. Kar yağıyı yağıyı de kapıya çıkılmayı de kapıya çıkıl. Kar yağıyı yağıyı kapıya çıkılmayı. Bu son yüzünden kızlara bakılmayı. Kızlar kızlar ölüm mi? Taş duvarı delim mi?
Arkadaşlar siz camdan belki görmüyorsunuz ama kameradan yağmur gibi geliyor ama sulu kar yağıyor arkadaşlar. Arabaların üstünden bakın belli. Bazen normal lapa lapaya dönüyor. Bazen bakıyorsun suluya dönüyor. Ara ara değişiyor yani durum. Durum ara ara değişiyor yani. Bakın şu anda lapa lapa yağıyor arkadaşlar. Sulu değil. Şu anda cama da düştüğü zaman görüyorsunuz. Cama kaloriferi açtım ben. Camı ısıtsın diye arkadaşlar. Düşen eriyor yani. İçten sıcak dıştan soğuk olduğu için. BMW'ci. Kardeşim gözünü seveyim ya git ya dur ya. Orada bizim sağımıza gelip de böyle şakalar yapma bize ya. Ay gözünü seveyim ya. Ay gözünü seveyim ya. Bak kırmızının üstünde de kar var arkadaşlar. Kırmızının üstünde de kar var. Bembeyaz. <laughs> Bu kar değil arkadaşlar. Kırmızının üstü tavanı beyaza boyanmış. Kar gibi duruyor. Oo, denizde ne dalga var arkadaşlar. Denizde bir dalga var var ya. Şimdi buralarda durup da onu gidip çekebileceğim size. Bu ne la? Bu ne arabası? Bu nasıl bir şey ya?
Oy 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 oy. Böyle trafikte arkadaşlar sadece kendine değil, böyle yağışlı havalarda sadece kendine değil sağına soluna da dikkat edeceksin. Niye dersen sağındaki solundakinden korkacaksın yani. Gözlerimiz devamlı şeyde, aynalarda. Şimdi orta şeritten gidiyorsun diye gene bize sitemde bulunacak olan arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar burada mecburen orta şeritten gitmek zorunda kalıyoruz. Sağ taraf burada bu Samsun Atakum fakülte arası sağ taraf arkadaşlar dolmuş güzergahı dolmuş. Dolmuşlar oluyor, tak diye önünde duruyor. Yani durak murak fark etmiyor onların için. Sağ şeritte yolcuyu gördüler mi durak olsun olmasın tak diye dururlar. Durağla bir alakaları yok. Sen de mecburen peşinde durmak zorunda kalıyorsun ondan sonra. Bu yüzden biz genelde bu yola geldiğim zaman ben kendimi orta şeride atıyorum. Bak şimdi bak. Adamın yaptığını görüyor musun bize? Adamın yaptığını görüyor musun bize? İşte bunu kastediyorum arkadaşlar. Bak önünde tam araba durmuş. Takside geldi, onun önünün arkasında durdu. Ne yapıyor? Çıkmaya uğraşıyor oradan. Biz geçiyoruz ya. Kocaman tırı görmüyorsun. Dedim ya hani demin. Dikkat etmen gerekiyor. Sen kendine değil diğerlerine dikkat edeceksin diye. Ya dur Mevlam su. Ey yavrum ay. Yağıyor yağıyor.
Yok kardeş, bu dolmuş senin istediğin yerden geçmiyor ya. Bu dolmuş senin istediğin yerden geçmiyor kardeş. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki yapılan işi görüyorsunuz mu? Bak. Bak adam en sağdan en sola geçmeye uğraşıyor. Bak en sağdan en sola geçmeye uğraşıyor. Kavşaktan dönmeye uğraşıyor. Bir adam ışığa gelmeden sola geçsen sol taraftan senin dönüşün oraya var. Hem bizi engellemesen. Biz mesela bak yeşilde geçemedik adamların yüzünden. Arabanın önünü kestiler. Biri soldan sıkıştırdı. Orta şeride doğru onun arkasına girdi. Öbürü sağdan sıkıştırdı. Buraya dönmeye çalışıyor. Aa bak bir tanesi de bu dingil. Bak görüyorsun. Bak, sağdan en sola girmeye çalışıyor. Ha bunlar işte hani bunların yüzünden ondan sonra sıkıntıya kalıyorsun. Bunlar işte böyle direksiyon şoförü bunlar. Direksiyon şoförü. Hani diyecekler ki abi sen de hata yapıyorsun. Bak kardeş bunların yaptığı hata değil. Biz büyük arabayla mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. Ama bunlar yani bir an önce ben oradan döneyim de nasıl? La adam seni biçecek ya. Adam seni biçecek ya la. Hay mübarek. Hay mübarek. Bu kar tutar abi. Bu kar tutar. Belki de Bafra'ya daha çok yağıyor. Bugün o yüzden mi acaba iş güç sıkıntıya girdi diyeceğim ama sebzede fark etmiyor. Bunlar karlı buzlu bu sebzeyi yapardılar. Olsun bakalım, olmadı yarın birader milader hep beraber çıkar gideriz olmazsa. Ama ben bugün çıkaydım iyiydi. Hepimiz bir araya birikmezdik.
Evet, Samsun Atakum'dayız arkadaşlar. Samsun Atakum. Bunlar ne? Polis amcamlar mı? Evet arkadaşlar, fakülte sapağındayız. Neredeyiz? Samsun, Atakum, Taflan, İncesu, Çakırlar, ne sayarsan say. Buraya doğru hepsini say arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir şekilde kar yağışı devam ediyor. Devam ediyor. Ve devam ediyor derken böyle var ya arkadaşlar, süper bir yağış var. Çok da güzel bir yağış var. Bizim yükleme işi de şimdi ne oldu diyelim. Bizim yükleme işi cortladı. Bugün galiba bana öyle geliyor. İşte dün akşamdan acil bir araba lazımmış da falan da filan da fisman, fişman da fıstık da ayak bacak yapıyorlar yani. Çok da önemli değil, neyse. Sıkıntı yok. Zaten kar yağıyor. Yollar kapanmıştır. <laughs> Yani ayak bacak yapıyorlar bize. Ayak bacak. Yapsınlar bakalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dayı. Giderik Tuğlu'ya.
Bir kar yağar ince ince, Muhammed'in hali nice. Bir operasyon var bu gece. Vur vur kardeş Muhammed. Vur vur kardeş Muhammed, vur vur kardeş Muhammed. Trenin kıyıları ata ara dayı sen nereye gidiyorsun uçak gibi ya? Uçak gibi gidiyorsun aynı ya. Dayı şşt, kırmızıya döndü la, dur la dur. Şşt, alo ve, şşt, oh. Ben durayım sen de dur dayı, yapma, ne yapıyorsun <laughs> Allah'ına kurban olduğum adam ya. Beraber duracağız burada. Cıfks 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 ediyorsun sen de yani. Genco. Yıkmışlar da yakmışlar. Yazlığın villasını da yazlığın. Tepeler bembeyaz olmuş arkadaşlar. Tepeler bembeyaz olmuş. Şimdi öğlenden sonra yük çıkabilir arkadaşlar. Her an. Akşama doğru yükleme işi olabilir. Yani bakacağız, bekliyoruz. Ay mübarek, ay mübarek. Kar yağışıyla Samsun seferi diyelim. Eve gidiyoruz, eve. Derken az sonra telefon gelip hale dönebiliriz her an. Az sonra telefon gelip her an hale dönebiliriz arkadaşlar. Şimdi tuğla işi de yavaştan yavaştan başladı arkadaşlar. Başladığı için halden de araba bulma işleri zorlaşmaya başlar. Tuğladan da yani araba bulmak zor. Bu ara bu taraftan iş var. İstanbul tarafı sıkıntıya düştü bu sefer de. Buradan giden arabalar İstanbul'da kalıyor bu sefer. Bak şimdi bak, hop hop yola atlayacak. Ki ben biliyorum atlayacağını, tahmin ediyorum yani. Oradan tahmin ediyorum. Göz görür, gönül görür. Ey yavrum ey. Bu taraf beyazlamış arkadaşlar. Bu taraf beyazlamış tamamen yere. Şey gelmiş.
Tutmuş yani buralarda. Bakalım bizim evin öncükleri nasıl? Bizim evin öncükleri. Ben şimdi gideyim arkadaşlar. Evin önüne girmeyeceğim arabayla. Üst tarafa çekeceğim. Çünkü üst taraftan çıkması daha kolay oluyor. Kar yağarsa evin önünden çıkması zor olacak. Olur bizim alttan yukarı değil de üstten aşağı olursa daha iyi olacak. Öyle düşünüyorum kendi kendime. Bakalım yola da kar tutmaya başladı arkadaşlar. Şöyle müsait bir yerde durup sizlere şöyle bir kar yağışını çekeceğim dışarıdan arkadaşlar. Da müsait bir yeri bulabilirsem. Size bugün ikinci videoyu da patlatacağım Allah'ın izniyle. Evet, Samsun Atakum. Burası da Çatalçam Polis Okulu arkadaşlar. Atakum'a bağlı. Zırhlı araç çıkabilir diye zırhlı. Ey gidi göllü alan, yalan bu işler yalan. Ha bu dünyada var mı sevdacunu alan? Ey gidey, ey gidey Çatalçam. Ne günlerimiz geldi geçti be senle. Enişteye korniyi çalayım geçsin enişteye. Zaptiyeler Beytullah abinin dükkanının önüne çekmişler zaptiyeler.
Çok güzel bir yağış var ya. Çok güzel bir yağış var. Canını yiyeyim senin. İyi de yağdı. Şimdi bunlar dururlar dururlar. Akşam üstüne doğru gel yükleyelim derler. Bu karda kışta kimse yola gitmez ya. Buralara böyle yağıyorsa o Kavak taraflarını Merzifon, Çerkeş, İstanbul'u hiç böyle hesap edemiyor yani. Camdan da gördüğünüz gibi kar birikintisi başladı arkadaşlar. Neyse eve gideyim de bir anamla babamla bir oturup da kahvaltı yapayım ya. Anamla babamla gideyim oturayım bir kahvaltı yapayım ya şöyle. Çalış çalış nereye kadar? Bu anıyı babayı bir daha ne zaman bulacağız biz? Bulamazsın arkadaşlar. Yarın öbür gün yetim gibi kalırız ortalıkta. Anasız babasız. Allah göstermesin. Allah uzun ömürler versin. Başımızdan eksik etmesin. Analarımızı, babalarımızı. Ali abiye de bir selam çağalım. Buralar benim eski mekanlar arkadaşlar. Buralarda Tüpçü dayı gitmiyorsun, git de yani yeşilde geçelim de. Canını sevdiğim ha şimdi bak. Neyse yapacak bir şey yok, bunu geçeceğiz. Daha durma şansın kalmadı. Şimdi arkadaşlarımız der ki abi gene sarıda kırmızıda geçtin. Tam geçmeye adamı sollamaya çıktık. Gaza yüklendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne oldu?
Evet, şu anda arkadaşlar Engiz'deyiz. 19 Mayıs Ballıca diyelim. Ne derseniz deyin burası. 19 Mayıs normalde. Engiz. Şurada da zaten hemen amblemi var. Yazısı var gördüğünüz gibi. Bir anons var. Bir şeyin anonsunu yapıyorlar ama dur bakalım. Evet, kar yağışı devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdilik hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın diyorum yani. Videolarımızı izleyip beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. İstikametimiz Bafra. Buraya doğru yoğun kar yağışı daha da çok devam etmeye başladı. Bakalım. Haydin bay bayınız şimdilik.